Değerli arkadaşlar, içime doğmuş gibi habire bir şeyler söylemeye çalışıyordum ama benim içime doğmasının veya bir şeyler söylememin bir sonucu yok. Sonuç itibariyle bizler mütevazi gazetecileriz ve aklımızın erdiğince konuşuruz. Ama hayatın gerçekleri bazen farklı boyutlarda devam eder. Mesela sürekli İsrail'le artık içli dışlı olmuş, neredeyse etle tırnak gibi olmuş bir Birleşik Arap Emirlikleri'nin özellikle Türkiye'nin iki stratejik alanına girmemesi gerektiğini söylüyorum. Ama bu lafımı sizler dinliyorsunuz, başkaları dinlemiyor. Çünkü planlar yapılmış, yürüyor. Yani borçlar alınmış, paralar, işte swaplar, zor anda yetiştirilen 15 milyar dolarlar falan filan. Yani bunun devamında ben ne desem boş. Yani diyorum ki Birleşik Arap Emirlikleri küresel Siyonist lobinin ana unsurlarından biridir. 2020 yılında Ağustos ayında imzaladığı Abraham veya İbrahimi Anlaşması'yla zaten var olan İsrail'le olan müttefikliğini resmileştirmiş bir ülkedir. Efendim ben İsrail veya Birleşik Arap Emirlikleri'ne doğuştan gıcık mıyım? Hayır değilim. Ama karşımızdaki güç sürekli bizim üzerimize oynadığı için ben hassasiyet gösteriyorum. Yoksa İsrail benimle uğraşmasa, benim kabul ettiğim ilkelerle uğraşmasa, Birleşik Arap Emirlikleri 15 Temmuz 2016'da yaşanılmış olan o büyük saldırının parasını buralara aktarmamış olsa falan, yani bunların hepsi yaşandı. Ben söylemiyorum arkadaş. Ben söylemiyorum, bir tarafımdan uydurmuyorum. Bunların hepsinin yaşandığını dönemin Dışişleri Bakanı söyledi, dönemin İçişleri Bakanı söyledi. Hatta kısmen de Cumhurbaşkanı söyledi. Şimdi böyle bir yaşanılmışlıkların olduğu bir devletle evet temasları kesmeyebilirsin. Bir şey yapmayabilirsin. Ama bu kadar içli dışlı olmanın, hele açık ve net söylüyorum, enerji ve savunma sanayi alanına bunların yerleşmesini durdurmak gerek. Yapmamak lazım. Ama işte İsrail'in sanki hiçbir şey olmamış gibi, 50-60 bin kişiyi öldürmemiş gibi Davet edildiği ve yer aldığı bir fuar var. İDEX 2025 Abu Dhabi'de. Dün verdim daha haberini. Biz de katıldık oraya. Tabii ki katılacağız. Şu anda yükselen yıldız biziz. Ama orada diyor ki TUSAŞ Genel Müdürü Birleşik Arap Emirlikleri ile merkezli Calidus firmasıyla TUSAŞ arasında sözleşme imzalanmış. Hayırlı olsun Sayın Demiroğlu. Bu kapsamda Hürkuş'u nasıl beraber yapabiliriz, onların yaptığı uçakları nasıl birlikte geliştirebiliriz konularında mutabakata vardık. Ben Sayın Demiroğlu'na hiçbir şey demiyorum veya niye anlaşma yaptınız diye de bir şey demiyorum. Asla. Niye? Çünkü yürüyen bir programın sonucu bu. Anlatabiliyor muyum? Yani o makamlardaki insanları aşan kararların sonucu. Hayırlı olsun. Ne diyeyim? Birleşik Arap Emirlikleri'nin Atak helikopteriyle yakından ilgilendiğini vurgulayan Demiroğlu, daha önce T-129 Atak'ı test etmişlerdi. Çok da beğendiler. Sonra Türkiye'ye üst düzey bir heyetle gelip bizzat deneyimlediler. O zaman da çok hoşlarına gitmişti Atak'ın kabiliyetleri. Ancak sonrasında süreç biraz yavaşladı. Şimdi hızlandırmaya çalışıyoruz. Bu kapsamda bazı görüşmelerimiz oldu. Hayırlı olsun. Niye yavaşladı? Niye yavaşladı? Oradan birisi demiş ki ya siz bu Türklerle fazla içli dışlı olmayın. Bundan yavaşladı. Birleşik Arap Emirlikleri'nin ANKA-3 konusunda da ciddi niyeti olduğunu ve bu platform içinde daha önce BAE tarafının çeşitli girişimleri bulunduğunu anımsattı. Şimdi de bu sürecin yeniden canlanmasının beklediklerinin altını çizmiş Demiroğlu. Sadece ANKA-3 üzerinden ilerlemek niyetinde değiliz. Beraber daha farklı bir platform geliştirme niyetimiz var. Birleşik Arap Emirlikleri tarafı da buna çok sıcak bakıyor. Ha, bunu yapın. Bırakın Anka 3'ü falan. Yani Atak'ı falan. Bunu yapın. Bu iyi. Çünkü adamda para var. Bizde de teknik bilgi var. Birleştirin, ortak bir iş yapın. Yani onlar da alsınlar, biz de alalım. İlerleyen günlerde daha güzel haberler paylaşmış oluruz diyor. Ve devam ediyor ANKA-3 ile ilgili. Ben de onu bekliyorum. Yani ANKA-3 ve Kızıl Elma'yı bekliyorum. Kaan'ı bekliyorum. Çok doğal bir şey. Bu benim hayalim. Allah sağlık versin. Yaşımız da ilerliyor ama işte vakitler de hızlı geçiyor.
Bu üçünü havada beraber görmek istiyorum. Yapmak istediğim bu. Göreceğim böyle. Onlar üçü beraber gidiyor. Ortada Kaan, sağında, solunda Anka 3, sağında Kızıl Elma böyle gidiyor. Dost düşman görsün. Testler kapsamında Türk Hava Kuvvetleri ile koordineli ilerlediklerini işaret ediyor Demiroğlu. Onların isteklerini de göz önünde bulundurarak canlı ve saha denemeleri yapmayı planlıyoruz. Geçtiğimiz haftalarda dahili yuvalardan mühimmat atışı yaptık. Bunlar artarak devam edecek Anka 3'ün. Türk Hava Kuvvetleri ve diğer kullanıcılarımız bu uçaktan çok şey bekliyor. Çok doğru. Çok da memnunlar gelişmelerden. Biz de bunu karşılamak için çalışıyoruz. Teslimat için net tarih vermek doğru olmaz. Ancak çok uzak olmadığını söyleyebilirim demiş. Doğru. TUSAŞ dendiğinde ilk akla gelen projelerden birinin Milli Muharip Uçak Kaan olduğunu söylüyor. Böyle bir işe dışarıdan ortak almak, paydaş almak oldukça makul. Kamuoyuna yansıdığı üzere Suudi Arabistan ile bu konuda çok yakın çalışıyoruz. Diğer ülkeler için de gelişme olabilir. Hatta Birleşik Arap Emirlikleri de listeye eklenebilir. Dün üst seviyede bunu söylediler bize ve ilgileneceklerinden bahsettiler demiş. İDEX ile ilgili net bilgileri aldıkça size de aktaracağım. Yani İDEX'te tabii Türkiye'nin bir varlığı var. Fakat tabii çok çok fazla siyasi bir sektördür sektörümüz. Yani sadece iyi bir mal üretmiş olmanız yeterli olmuyor. Bak ne diyor Demiroğlu? Ya ne güzel diyor, Atak helikopterinde çalışıyorduk beraber, birdenbire adamlar yok oldu. O adamın bağlantılı olduğu bir başka müttefiki var. Sana Türkiye'ye para kazandırmamaya çalışan bir müttefiki var. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Hoşça kalın.